İnşallah beğenirsiniz.
Manisa Televizyonu Milliyetçi Hareket Partisi'nden misafirlerini ağırladı. Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Ödevli, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa İl Başkanı Ömer Baysal ve parti teşkilat üyeleri Manisa'nın uydudan yayın yapan tek televizyonuna ziyaret gerçekleştirdi.
Biz de pandemidir, şudur budur gelememiştik.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Ömer Baysal, ziyaret anısına Manisa Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Cihat Taysi'ye Atatürk portresi hediye etti. Bu anlamlı ve güzel hediyenin televizyonun en güzel yerinde yer alacağını ifade eden Taysi, Milliyetçi Hareket Partisi heyetine teşekkürlerini iletti. Manisa T V'nin henüz yeni olmasına rağmen kentte çok iyi bir noktaya geldiğini ifade eden İl Başkanı Baysal, televizyonun Manisa'ya hayırlı olmasını temenni etti.